Sıra dışı yapılarda yine tarih kokan bir semtte Fatih'teyiz. Tarihi Yarımada'nın içinde yaklaşık bin altı yüz yıllık geçmişe sahip en eski su yapılarından birinde Şerefiye Sarnıcı'ndayız. Tarihin sanat ve teknolojiyle buluştuğu bu büyüleyici yapıda bize eşlik etmeye ne dersiniz? Hazırsanız başlayalım. İstanbul'un en eski su yapılarından biri olan Şerefiye Sarnıcı'nın dört yüz sekiz dört yüz elli yılları arasında Doğu Roma İmparatoru ikinci Theodosios döneminde yapıldığı düşünülmekte. Şehirde su kaynaklarının kısıtlı olması, nüfusun yoğunluğu ve kuşatmalar suyun depolanması için sarnıçların yapılmasını gerekli kılmış. İşte bu ihtiyaç Şerefiye Sarnıcı'nın da ortaya çıkmasına neden olmuş. Şerefiye gibi kapalı sarnıçların o dönemde Büyük Saray, Nemfeum, Zeuxippos banyolarına su sağladığı bilinmekte. Sarnıç adını ise Osmanlı döneminde bulunduğu mahalleden almış. Yüzyıllar geçip giderken sarnıcın üzerine Arif Paşa Konağı inşa edilmiş. bin dokuz yüzlerin başında yapıldığı tahmin edilen bu konak bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul Şehremaneti binası olarak kullanılmış. Yıllar içinde belediye binası olarak hizmet veren yapı iki bin on yılında yıkılarak Şerefiye Sarnıcı'nın tarihi dokusu da gün yüzüne çıkmış. sekiz yıl süren restorasyon çalışmalarının ardından iki bin on sekiz yılında ziyarete açılmış. Tavan yüksekliği on bir metreyi bulan Şerefiye Sarnıcı'nın içinde kırk beş adet yelken tonozun yanı sıra aydınlatmalarıyla dikkat çeken otuz iki adet sütun yer almakta. Akantus yani ayı pençesi yapraklarıyla bezenmiş başlıklar sarnıç için özel olarak Marmara Adası mermerinden yapılmış.
Tarihi sanat ve teknolojiyle buluşturan Şerefiye Sarnıcı, Türkiye'nin ilk üç yüz altmış derece projeksiyon haritalama sistemine sahip olan müzesi. Dünyada bu sistemin entegre edildiği en eski yapı olma özelliğini de taşıyor. Bin yıllara uzanan tarihiyle ayakta kalmayı başaran Şerefiye Sarnıcı'nı üç boyutlu efektler ve muhteşem görsellerle deneyimlemek gerçekten heyecan verici. on dakika süren bu görsel şölende hem Şerefiye Sarnıcı'nı hissedecek hem de İstanbul'un su kültürüne keyifli bir yolculuk yapacaksınız. Kısacası kendinizi bambaşka bir dünyanın içinde bulacaksınız.
Görkemli sütunlarıyla nefes kesen Şerefiye Sarnıcı'nda eşsiz bir deneyim yaşamak isterseniz haftanın her günü dokuz on sekiz saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Bu deneyimi hayatınız boyunca unutamayacağınıza eminiz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.